Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'ya yeni karakter geldi. İsmi Wanda ve katil balina galiba. Bilmiyorum yani, gerçekten karakteri hiç araştırmadım. Aktifi nedir, pasifi nedir, tank mıdır, support mudur ama tank gibi gözüküyor. Yemin ediyorum sabah işteydim. Bir baktım bizimkiler diyor abi yeni karakter geldi, bize hiçbir şey söylenmedi falan. Zaten yanlışlıkla oyuna yayınlamışlar beta sürümüne getireceğini. Neyse herkes görmüş oldu ama bilmeyenler, duymayanlar veyahut da görenler de e, bu videoyu izlesin ki karakter hakkında bütün detayları, incelikleri görsünler arkadaşlar. Bir levelini hemen bir inceleyelim hazırsanız. Sesi de biraz açayım, iyice böyle sesini duyun karakterin. Evet, ismi Wanda. Melodramatik tankmış. Dediğimiz gibi tank abi. Oyuna bir tane de tank lazımdı. Bir seviyede bin sekiz yüz sağlık gerçekten mükemmel ve hayvan gibi duruyor zaten abi, baksana. Ekranı kaplıyor. Hasarı dokuz yüz kırk üçmüş ve en fazla vuran şey de silahmış. Ondan sonra bombaymış, sonra mızrakmış. Bak bombanın biraz yüksek olması güzel. Hızı yüz beş mi? Oğlum bir tanka göre çok hızlı lan. Gerçekten bir tanka göre çok fazla hızlı arkadaşlar. Evet, yükseltmesi falan burada. Onları zaten birazdan fulleriz. Evet, burada da kostümlerini görebiliyoruz arkadaşlar da bu Valkyrie Wanda operası gerçekten güzel duruyor. Onun dışında kesinlikle Wanda değil. Ya ben bunu sevmiyorum. Bu mesela Faye'de de var. Kesinlikle Faye değil gibisinden. Çok saçma bir şey. O yüzden Valkyrie Wanda'yı takıyorum. Ee, şunları da hemen bir tak. Evet. Wanda bu şekilde arkadaşlar bir seviyede. Hazırsanız ilk önce bir seviyede bir savaşa girelim. Bakalım Wanda nasıl bir karakter yani. Tank ama hızlı mı? Sudaki hızı nasıl? Ee, ne bileyim saldırısı, atağı, savunması bunlar nasıl? Bunu her zaman e, dediğimiz gibi savaş içinde göreceğiz. Ben o zaman savaşa geçerken bu yeni karakterle size daha fazla video için güzel bir like atın. Bu arada siz like atarken ben de Wanda kaçıncı ligde çıkıyor hemen sizler için göstermek istiyorum. Şöyle çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Biraz daha çeviriyorum. Ve Wanda'yı görüyorum. on altıncı lig arkadaşlar. Ee, Ruby ve Wanda şu an oyunda en zor bulunan karakterlerden ikisidir. Çünkü ikisi de artı on altı lig ve üzerine çıkıyor. Haberiniz olsun. O zaman haydi bu zor bulunan üst düzey lig isteyen karakterle ilk maçımıza geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet, ilk maçımız başlıyor arkadaşlar. Bu ne lan? Çok saçma gözükmüyor mu sizce de? Küçücük kalmış abi. Mavi butonun içinde küçücük kalmış. Gerçekten çok saçma gözüküyor. Şöyle ilgili bir spamlanalım ama sağlığımızın bence bayağı bir yüksek olduğunu düşünüyorum. Evet, bir seviyeye göre iyi. Sesi biraz açayım. Bombası tamam, yuvarlamalı bir bomba değil. Şunu da alayım bir yandan. Biraz da menzili olan bir bomba atıyor. Hızı gerçekten bir tanka göre çok iyi bu arada.
Oha oha abi bu ne? Oğlum bu çok iyi lan yalnız. Bak toplu vuracağız bak. Toplu vuruyor değil mi? Dur dur. Aktifte deneyeceğim şimdi. Oğlum bu gerçekten çok iyi ve cooldown'ı gerçekten çok fazla hızlı. Şuna bak. Bombayı niye bu kadar kısa sürede atıyor? Yani oyun hatası değilse bu kadar hızlı at bomba atması falan. Oha oğlum. Büyük ihtimal şu an beta'da bir hata var. Bu kadar hızlı cooldown olması imkansız ama. Bu ne? Abi biz salağız ya. Of of. Aktifine pasifine bakmadım arkadaşlar ama e, aktifi anladığım kadarıyla kendisine kalkan veriyor. Pasifini de ben zaten birazdan iyicene okurum sizler için. Evet gerçekten yani şöyle yine göstereyim. Gece on iki buçukta çekiyorum videoyu. Haliyle böyle olması biraz normal karşılamanız gerekiyor. Evet. Şu an beta'da bir bug var arkadaşlar. Paso sınırsız vurabiliyorum. Ama şu mızrak olayı oyuna gerçekten bambaşka bir şey getirmiş. Bakın. Çoklu vurabiliyoruz mu onu deniyorum. Oğlum bu çok iyi olmuş ya. Gerçekten bu çok çok iyi olmuş. Şöyle bir toplu vurmayı deneyeceğim. Evet toplu da vuruyor. Ya sadece şununla oynayabilirim abi. Baksana abi mükemmelliğe bak ya. Vallahi sadece sabaha kadar şununla oynayabilirim. Yani güzel de sağlık çeker arkadaşlar. Baksana karşıya geçmenize gerek yok. Takır takır at işlesin abi. Zek gibi kendi kendine böyle koruma veriyor demek ki. Ama Zek e, bekleyerek yapıyordu bu işlemi. Neyse maçı bitirelim de şu aktif pasifi iyice bir kontrol etmem lazım.
Geber. Öl lan. Seni bununla öldüreceğim oğlum. Koydum kafaya. Güzel. Zafer tablosuna nasıl? Böyle sıçrıyor, gülüyor. Zaten dişi bir karakter galiba arkadaşlar anladığım kadarıyla. Affınıza sığınaraktan hemen şöyle içgüdüsünü falan her şeyini bir kontrol etmek istiyorum. İçgüdüsünü şimdi zaten maksimum attığımızda göreceğiz de bir aktifine pasifine bakalım. Gerçekten yorgunluğuma verin. Gece yarısı na doğru gidiyor saatimiz. Pasifi ne diyor? Vibrato diyor. Ee, oğlum yani bu çok yanlış anlaşılmaya meyilli bir kelime olmuş yalnız. Bunu gerçekten düzeltmesi lazım Zooba'nın. Ee, Wanda bir rakip tarafından vurulursa daha yüksek sesle şarkı söyleyerek birkaç saniyeliğine savunma artışı kazanırmış. Yani aktifimizle pasifimiz olan bağlantılı arkadaşlar. Bak bir rakip tarafından vurulursa diyor daha yüksek sesle şarkı söyleyerek birkaç saniyeliğine savunma artışı kazanır. Aktif de zaten olanca gücüyleymiş. Wanda şarkı söyleyerek hem kendisini hem de müttefikleri için birkaç saniyeliğine kalkanlar oluşturan bir aura yaratır. Bravo demişler. Yani karakter hem tank oluyor arkadaşlar bu sebeple hem de e, yarı support olaraktan e, geçmiş oluyor. Evet. Şöyle bir tane de şunu dedim yani illa görmek isteyen elemanlar vardır arkadaşlar vardır. Onları da göstermiş olalım. O zaman ben bir şak yapayım arkadaşlar. Hemen karakterimizi maksimum level atalım ve içgüdüsünü da açalım. İyice bir karakteri gözden geçirelim. Evet, karakterimizi maksimum level'e taşıdık arkadaşlar. on dokuz level olduk ve tüm yükseltmelerini de yapmış bulunmaktayız. Totalde karakterimizin on dokuz levelde sağlığı yirmi iki bin iki yüz yetmiş altı olmuş. Gerçekten güzel bir skor bu. Ee, hasarı ise on bin yedi yüz kırk iki olmuş toplamda. Ve Outway dört bin beş yüz elli dört vururken onun ardı sıra hemen gelen bombamız üç bin yedi yüz on üç ve en son ve en az e, hasara sahip olan mızrağımız ise iki bin dört yüz yetmiş beş hasarla ben buradayım diyor. Hemen ilkel içgüdüsüne bakalım. Wanda'nın aurası artık rakiplerin kalkanlarını kaldırır. Ayrıca kendisi ve müttefikler için daha büyük kalkanlar verir diyor. Abi yani bu karakter tamamen hem tank hem kendi için hem de yanındaki rakip, e, takım arkadaşları için gerçekten güzel bir E, support, yani kalkan olarak support, tam bir koruma görevi görüyor. Hemen şöyle öğelerine bakalım. Bu arada roket geldi. Roketle ilgili e, video çekemiyoruz. E, bize bir, bir gün verdiler. O gün gelince videoyu detaylı çekeceğim. Şöyle göstereyim.
E, hedefleri silahlarınla vurduğunda hızın artar. Maksimum hız bonusuna ulaştığında da silahlarında bekleme süresinde düşüş elde edersin diyor. Abi çok iyi ya. Baksana maksimum seviyede yüzde eksi elli beş ne demek? Birine pompalı tüfekle bir vursanız efsane pompalıyla arda arda vurma şansınız var. Sürat da bir dokuz gerçekten çok iyi olur ya. Şimdi buna bir şiş makas takalım. yüzde yüz feromon esansıyla kullanılacak bir karakter olacak. yüzde yüz çok da güzel işler mi yapar? Ee, onun dışında çalı koçsu alırız babacım. Vampir diş kesinlikle alın arkadaşlar. Ama bu karşıma botlar geleceği için almıyorum. Ee, bir de yani kombinasyonunuz bu olsun. Kombinasyonunuz yüzde yüz bu olsun arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya da ben direkt ha bu şekilde gireyim ya. En kötü onun yerine mesela self serviste alınabilir şu şekilde. Veyahut da şu şekilde de yapılabilir. Aynı şu işlemde de oynayabilirsiniz ama karşımıza botlar geleceğinden mütevellit ben aynı şu şekilde oynayacağım. Evet, karakterimizin artık içgüdüsüne de hakimiz, aktifine de hakimiz ve pasifine de hakimiz arkadaşlar. O zaman hazırsanız on dokuz levelde de karakterimizi bir test etmek amacıyla ben yine bir savaşa geçiyorum. Ee, sizler dediğim gibi like ataraktan yeni gelecek videoların önünü açmış olabilirsiniz. Haydi on dokuz levelde karakterimizi denemeye gidelim. Evet, yine savaşımız başlıyor ama gerçekten şu başlangıcı hiç sevemedim. Ya bu nasıl küçücük duruyor böyle ya. Onu kesinlikle düzeltmeleri lazım. E, can barımız hala dört bar olarak, üç bar olarak duruyor ama hızımız gerçekten güzel artmış yani. Hız gerçi çok değişmiyor ama lan aslında var ya, arkadan da fena durmuyor kostüme. O alanımız büyümüş. Evet, zaten aura'yı bir kere tetiklediğiniz zaman o kendi kendine yürüseniz de dursanız da doluyor arkadaşlar. Öldüreceğiz. Yavaş yavaş öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Sağlık mağlık da almayacağım. Ama bunun mızrak olayına harbiden bayıldım ya. Baksana öldü. Şöyle geberir galiba. Öl lan artık. Harika. Bakayım menzil ne kadar artacak. Of. Lan nasıl çaldın oğlum sen? Nasıl çaldın ya?
Oy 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 oy. Arka arkaya şurada bir takım fight çıktı düşünseniz arkadaşlar. Bu bak bu karakter kesinlikle takım maçlarında çok fena iş yapar. Bak hem bu şekilde toplu vurması, arka arkaya ol- olmalarından mütevellit çok hasar yiyenler olacak. Ve hatta iki tane versus atan bir takımın ortasında bayağı bir iş yapacaksın. Çünkü bir sürü bak arka arkaya efsane bir mızrak atıyoruz. Onun dışında arkadaşlar takım arkadaşlarımıza ne yapacağız? Tabii ki de gideceğiz. Kalkan vereceğiz. Herkes de bu şekilde kalkan olduğunu düşünsenize gençler. Kim ölür? Hiç kimse ölmez. Bak bak şu hasara bak. Özellikle ucu dersi var ya, hiçbir şekilde yaşatmıyor. Baksana şunu abicim ya. Öldü bu salak. Oha lan nasıl ölmedi? Ya sadece şununla sabaha kadar oynayabilirim gerçekten. Bu arada sizler karakteri nasıl buldunuz? Bunu da yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben iyice karakterin e, bilinmeyen bir şeyleri var mı ona bakmaya çalıştığım için çok fazla böyle muhabbet edemiyorum. Bir de saatte oha lan bu ne? Yanımızda durunca kalkanı gidiyor. He. İçgüdümüz şey ya, kalkanlarını tamamen ortadan kaldırır ya. İçgüdü tetiklendi az önce. Bak şöyle arka arkaya vursam. Evet. Gerçekten hiç acımıyor şu mızrak özellikle. Bir de her vurduğunda adamı ileri itiyor ve yine vuruyor. Yani o sonuna kadar adamı ileri iterekten bir hasar çıkartıyor. Yani gerçekten muazzam olmuş arkadaşlar. Yani şöyle hızlı hızlı maçları tekrardan girip göstermek istiyorum. Yani tank lazımdı bu oyuna. Uzun zamandır gerçekten tank gelmiyordu. Bakın Max geldi, Iris geldi, e, Ruby geldi. Yani uzak dövüşler geldi, supportlar geldi, ani ataklar geldi. E, yarı uzak dövüşler geldi. Ama tank gelmemişti. Tankın gelmesi de iyi oldu. En son gelen tank da zaten Ruby'di galiba ya. Tam bir tank statüsünde. Şey ne Ruby'si? Tony diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim çünkü şu an <laughs> saat gerçekten ilerledikçe benim de beyin gidiyor yavaştan. Bu arada dün attığımız Outlast yani korku oyununu izlemeyen kaldı mı? Gerçekten gece yarısına doğru çektiğimiz bir video oldu. Bayağı bir uğraştık onunla da. İzleyin arkadaşlar. elli dakika. Yani size çok gelmesin. Başlayınca gerçekten bırakamayacağınız tarzdan bir video oldu. Ne kadar güzel like gelirse ikinci bölümü de o kadar hızlı gelecek, haberiniz olsun.
Ya ben karakteri şahsen beğendim. Ama feromon esanssız çok bir iş yapamaz gibi geliyor bana. Çünkü aktifi kalkan üretmek ama yani biraz daha böyle solodan ziyade böyle takım oyunlarında oynanabilecek bir karaktere benziyor arkadaşlar. Ya şu mızrak olayı bence ta karakterin tamamen her şeyine bedel yani. Aktifine, pasifine, içgüdüsüne, yani şu mızrak karakteri ayakta tutacak tek özellik diyebilirim size. Bak şöyle bir rakip bulayım, göstereyim iyice sizlere. Bak Efso'da göstereyim. Bak. Geri de fırlatıyor bak. Dipten attığımız zaman bak. Olmadı. Şunu bir öldürelim. Bakın. Onunla beraber geri gidiyor da bir durman lazım senin. Şöyle bir dur. Heh. La oğlum bir dur la. İleriye doğru zaten sarsıyor, görüyorsunuz. Bu şekilde de kolay ve acısız bir ölüm yaşıyor. <laughs> Bak dibinden atacağım. Arkaya doğru gidiyor ve her bir kademede de hasar yiyor. Abi gerçekten çok iyi. Dediğim gibi sadece ben mızrakla oynayabilirim arkadaşlar. Gerçekten sadece mızrakla bile oynayabilirim. Hop selamünaleyküm. Engellerin arkasından da mı geçiyor lan? Oo. Bak şuradan şuraya vurabiliyoruz o zaman. Güzel. Keşke şöyle bir tık daha bak. Sadece bir tık daha böyle yüksek menzil yapsalar gerçekten tadından yenmezmiş. Ya nasıl ateş öldü lan o? Ya harbiden hayvan gibiyiz yani. Gören harbiden korkar yani.
Valla bence bunun en fazla vuranı da mızrak olması lazımdı. İşte o zaman görün derdim bu karakteri. Ya baksana dostum ya. Şuna bak. Yani adamın gideceği yere kadar götürüyor ve ekstra her bir kademede gerçekten çok sağlam hasarlar yediğini söyleyebilirim. Ya şöyle karakterle e, iyice bütünleşmeniz açısından son bir maç daha gireceğim arkadaşlar. Gerçekten karakter güzel olmuş yani. otuz, otuz sekizinci karakterimiz de Wanda oldu. Şöyle bir son kez daha girelim. Ee, bu yeni roket nesnesinde bu ne lan? Ee, yine bu efsane modu mu geldi? <clears throat> Bu roket nesnesinde zaten izin verdikleri zaman paylaşacağım, haberiniz olsun. Şöyle şurada bekleyelim. Oo, şimdi her şeyimiz efsanevi olacak değil mi bizim? Harika. Ben bu modu dediğim gibi hiç sevmedim. Hasar denen bir şey yemiyorlar. Lan ben vuruyorum. Sen tek atıyorsun. Nasıl oluyor bu? Bir kill'imiz olmasına rağmen bile hayvan gibi büyüdük ya. Karakterin kendisi zaten çok büyük. Bu menzil ne oğlum ya? Yuh be kardeşim. Sınırsıza döndü her şey. İşte o roketi kullanırsak a, bu şekilde full paso sınırsız ateş edeceğiz gibi bir şey olacak arkadaşlar. Yani oyun gitgide pay to win'e dönüyor gibi geliyor bana ya. Yani düşünsenize feromon. Feromondan önce kas. Bak kas, feromon, sonra self servis getirdiler. Şimdi de bu. Yok, bundan önce de şey getirdiler. Dürbün getirdiler. Ya <clears throat> düşünsenize bende dürbün var. Feromon var. Şişme kas var. Self servis var. E, oldu bir de roket getirim. Beni öldüren dirildikten sonra bir kez daha öldürmesi lazım. Zaten haritada dürbün sayesinde her yeri göreceğim. Yanıma yaklaşanlara hop feromon atacağım. Şişme kaslı hayvan gibi şişeceğim. Hem sağlığıma hem hasarıma katkıda bulunacağım. Ya gerçekten bilmiyorum ya.
Yönetimi istifaya çağırıyorum. Şu güzelim oyunu nasıl bitirdiler ya? Sadece korumalar mı kalmış lan bu arada? Bir taş iki kuş. He lan, sadece korumalar kalmış. Bir taşla iki kuş geldi bu arada. Hadi lan. Oo, buradan içeri de atabiliyoruz yalnız he. O iyi olmuş. Karakterde beğenmediğim şeylerden birisi ikonu. Geber. Karakterin ikonunu beğenmedim arkadaşlar. Yani gerçekten ikonu sıkıntı yani, çok küçük dur- duruyor. Hiç e, göze hitap etmiyor. Yani bu karakteri dediğim gibi birkaç farklı şekilde oynayabilirsiniz ama bak şu öğeleri taktığınız zaman. Bakın. Bitti. Bitti bitti. Kapat gitsin, bitti. Ölmezsin dostum, ölmezsin. yedi kill mi alıyorsun kardeşim? Her bir kill'de yedi nokta iki hasar ve sağlık kazandın. Ölmüyorsun zaten. Yanına adam mı geldi? Yapıştır feromonu. üç saniye dokuz yarı çapta adam bir sersemlesin, bir ne oluyor desin. Yapıştır kombolarını. Öldün mü? Aslında ölmedin. Self servis sayesinde sekiz saniyelik bir ee, koruma alıyorsun ve yüzde yüz sağlıkla başlıyorsun. İkinci bir hakkın var ve bunların hepsi tekrardan tetiklendi. Kızılötesi dürbün. Sana kim nereden geliyor? yüz elli metre yarıçap görüyorsun. Yani haritanın ortasına git, bütün her yeri görüyorsun. Turbo roketler. Çok mu yavaşsın? Oyunun en yavaş karakteri misin? Bruce musun? Frank misin? Hiçbir şeye gerek yok. Birine tutturduğun zaman hızın bir nokta dokuz artıyor. Bekleme süren silahların bekleme süresi eksi elli beşe kadar düşüyor. Efsanevi zaten yetmiş ile cooldown olan bir silah. Eksi elli beşi oradan eklersen kaç oluyor? yüzde elli beşi. yüzde doksanları falan çıkar galiba oyunun seviyesine göre. Ya bir buçuk saniyede bir efsaneviyle ateş edeceksin. Çok farklı, hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yorum tamamen sizin. Neyse, bu videomuz bu kadar olsun. Karakter hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben de yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, güzel bir like atıp kanala abone olun. Ben de E, ileri tarihte izin verdikleri zaman bu roketle e, güzel bir video çekeceğim. Haberiniz olsun, hatta şimdiden bile çekebilirim. Çünkü beta hesap her an gidip e, geri gelme ihtimali var. Risk atmak istemiyorum. E, korku oyunu videosunu izlemeyenler de ekrana koyacağım. E, butonuna tıklayaraktan izleyebilirler. Like atmayı kesinlikle unutmayın. O zaman yeni videolarda, yeni güncelleme videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.